Metehan oğlum şu anda durduğun yer havuz. Havuzun üstündesin. Altın su. Aşağısı buz tutmuş. İleri doğru yürür müsün? Yavaşça.
Ne?
Hadi yürü. Metehan şu an ileri doğru, ileri doğru.
Arkana.
Bir şey olmaz. Azıcık bir adım at. Metehan şu an buzun üstünde yürüyor.
Yürü yürü.
Azıcık yürü. Tamam. Yürü azıcık. <laughs>
O kadar sert olmuş ki.
Çok tamam, çık çık hadi çık, tamam çık, ben de korkuyorum.
Titriyor ha.
<laughs> Evet, Metehan havuzun üstünde yürüdü.
Tekrar çıkabilirim istersen. Hayır, vurmak
Buz tutmuş, su buz tutmuş. Geçen gün bu kadar kar yoktu, şu an daha çok yağmış.
Onu buraya buz koyalım. Bura kırılmaz ha baba.
Yani kızım, aha Metehan yürüdü işte, sonuçta 15 kilo çocuk yürüdü yani.
Kırılmaz bu.
Ama Metehan karşıya geçebilir misin acaba? Şu anda YouTube'da milyonlar seni seyrediyor.
Yani buradan şuraya kadar.
Herkes senin, ama sakın atlama.
Hatta ben oradan mesela hatta hayır hayır oradan değil.
Çok yavaş. Yavaşça geç.
Buradan gideceksin, ben oraya yol açacağım.
Hadi.
Yol açacağım, oraya geleceksin. Yok bana bak.
Hadi bakalım, cesaretini tüm dünya görsün. Şu anda hava sıcaklığı da -7 derece. Hadi oğlum yavaş yavaş.
Buraya geleceğim.
Hadi oğlum yavaş yavaş. Hadi aslanım, yapabilirsin. Ablana doğru git. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Ablana doğru git. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Hadi oğlum. İşte bu.
Hadi yaparsın.
İşte. Yürü oğlum.
İşte bu.
Metehan yapabilirsin. Şu anda buzun üzerinde yürüyor. Dünya televizyon tarihinde bir ilk. <laughs> İşte bu. Cesur oğlum benim. Aferin sana.
Yaptı.
Evet. Gördüğünüz gibi burası şu anda havuz normalde.
Alkış.
Buz tutmuş. Daha geç, sen geçme kızım, sen geçme.
Geçmeyeceğim zaten.
Evet arkadaşlar. <laughs> Nisan, bu videoyu YouTube'a atalım olur mu?
Olur.
Oğlum oraya geçme ama orayı bilmiyoruz. Oradan da mı yürüyeceksin? Metehan cesaretlendi.
Evet cesaret.
Buz adam. Metehan'ın adı şu an Buz Adam.
Koyayım mı?
Kızım orası su mu? Dolu mu?
Hayır.
Dur oğlum bakayım.
Bak.
Oha. Vallahi acayip buz olmuş. Evet, Metehan Buz Adam'ı görüyorsunuz.
Açıyorum bu sefer de.
Cesur Buz Adam. Şu anda. Ama sakın zıplama oğlum.
Buraya geldim.
Ne olur ne olmaz. Hadi geç karşıya oğlum. İşte tüm dünya seni seyrediyor şu anda. Aferin benim oğlum. Aferin benim aslanım. Aferin benim oğluma.
Geldim. <laughs> Helal olsun.
Tamam geç oğlum. Bravo.
İşte. Görüşürüz arkadaşlar.
Aferin. Metehan sen de.
Bay bay. Bay bay.
Elsa. Görüşürüz.
Bay bay. Görüşürüz.